Evet arkadaşlar, H G D Otomotiv'den herkese merhaba. Aracımız serçe. Ee, ofroad serçe diyelim. Tavan lambası uygulaması yaptık arabaya. Led bar. Şu şekilde. Farları aç. Selektör yap. Yap. Selektör yap. Evet. Farlarımız uzun kısa yapıyor. Led barı selektöre bağladık. Bırak. Far düğmesinin yanındaki düğmeyi aç. Sabit lamba. Bu şekilde. Ee, farları kapat. Farsız olarak komple sabit düğmemiz var. Aynı zamanda ee, bir de selektörümüz var. Selektöre bağladık. Aç farları. Sele- kapat düğmeyi. Selektör yap. Uygulamamız bu şekilde arkadaşlar. Bu daha ince ayrıntı detaylarını yapmadık. Daha detaylarıyla uğraşacağız. Teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.